Evinizle tanıştığınız günü hatırlıyor musunuz? Evlenmenize çok az kalmıştı. Neşeli anılarla dolu mutfağınız. Oğlunuza pasta yaparken nasıl da eğlenirdiniz. Bir zamanlar seramikleriyle parıldayan banyonuz. Tıpkı kızınızın dişleri gibiydi. Yıllar geçti, eviniz eskidi. Onu her yenilemek istediğinizde tadilat masraflarını bir türlü denkleştiremediniz. Şimdi aradığınız fırsat kapınıza geliyor. Yapı sektörünün seksen üç lider markası ve Halkbank, Evini Yenile Türkiye kampanyasıyla güçlerini birleştiriyor. Gelin Halkbank'ın sıfır nokta otuz üçten başlayan faizli otuz altı aya varan vadeli ev yenileme kredisiyle istediğiniz tadilatı yaptırın. Üstelik ödemesini iki ay erteleyerek. Bu fırsattan yararlanın. Evinizde yeniden mutlu olun.
Migros'ta yıldızlı indirim günlerini kaçırmayın. Salıdan Cuma'ya yüzde elliye varan indirimlerin keyfini çıkarın.
Ödediğiniz tutara sınır koyan fatura stop özelliği Vodafone internet paketlerinde.
Türkiye'nin seksen bir iline seksen bir orman kazandırmanın bankacılıkla ne ilgisi var? bir milyon yedi yüz bin çocuğun satranç öğrenmesine destek olmak bir bankaya ne kazandırır? iki milyon öğrenciye iki milyon kitap hediye etmek bir bankayı büyütür mü? Bir bankanın işi paradır. Bizim işimiz aynı zamanda bu ülkenin geleceği. Bu yüzden sadece bir banka değil, Türkiye'nin bankasıyız. seksen beş yıldır.
Bizim mutfaktan yeni soğuk ayran aşı çorbası. Hadi yapalım iftara. Oh. Tam cuma.
on bir ayın sultanına böyle yenilik yakışır. Bizim mutfak soğuk ayran aşı çorbası.
Yoncayla yağınız da keyfiniz de hiç azalmasın. Yonca, artık her şeyi pişirebilirsiniz.
Hoş geldiniz. Nasıl ödeyeceksiniz?
Tabii ki kart finansla.
Çok doğru hareket. Kart Finans'la şimdi alıyorsunuz, aylar sonra ödüyorsunuz.
Ne güzel.
Ay! Size ne oldu?
Daha ne olsun hanımefendi? Aylar oldu.
Bir Kart Finans güzelliği daha. Kart Finans'la şimdi alın, Ocak iki bin onda ödemeye başlayın. Üstelik tüm giyim, aksesuar, eğitim ve kırtasiye alışverişlerinizde. Kart Finans, güç sizde.
Aa, benzin bitiyor.
E söyledim sana.
Aman ya, dert etmeyin. Bir reklam sonra Emoil var.
Makinem ilk geldiğinde çok güzel yıkıyordu. İki sene içerisinde garip sesler çıkarıp sarsılmaya başladı. Çamaşırları da iyi yıkamıyordu.
E iyi yıkamaz tabii. Kireç makinenizin yıkama performansını düşürmüş. Yarım çay bardağı Calgon kullansaydınız yeni gibi kalırdı. Kireç, makinenizi çalıştıran hareketli parçalarda zamanla kalınlaşan bir tabaka oluşturur. Makinenizin iyi çalışmasını engeller, çamaşırlarınızı iyi yıkamamaya başlar.
Artık her yıkamada yarım çay bardağı Calgon kullanıyorum.
Bak geldik işte.
Emoil, yollardaki eviniz.
Hoş geldiniz. Güzel kız, tatlı kız, bak sana bu oyuncağı veriyorum. Al bakalım. Aferin sana. Aferin. Teşekkür ederiz biz de. Oyuncak sadece çocukları değil, bütün ülkeyi sevindirir. Oyuncak satıldıkça oyuncakçı evine ekmek götürür. Ekmek yapmak için fırın yandıkça ekmekçi de kazanır, unu üreten de kazanır, buğdayı yetiştiren de kazanır. Sonuçta bütün evlerin ocağı tüter, ülke kazanır. Krizin son etkileri de ortadan kalkar. Yüzü gülen bir ekonomi için gelin siz de bir oyuncak alın. Çekinmeyin. Alın, verin, ekonomiye can verin. Hoş geldiniz şirin şeyler. Söyleyin bakalım neler istiyorsunuz?
Hop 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 hop. Çal baba. Çal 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 çal. Aa, babam korna çalmıyor. Oh. Annem amma da çok yemek yapıyor. Hem de her akşam. Bir de gece ne zaman uyansam herkes ayakta. Güneşin doğuşunu seyretmek için galiba. Ah, bu ay var ya, sahiden mucize gibi. Keşke herkes hep bu ay olduğu gibi olsa.
Uçağı kaçırabilirsiniz ama bu fırsatı kaçırmayın. Vergi indiriminde son ay son fırsat. Şimdi Arçelik çamaşır makinesi alana kurutma makinesi doksan dokuz lira. Yanlış duymadınız. Sadece doksan dokuz lira. Ayrıca bonusa özel bin iki yüz lira ve üzeri tüm alışverişlerde tiryaki de hediye. Üstelik artı altı taksit fırsatıyla. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Bizim mutfaktan yeni soğuk ayran aşı çorbası. Hadi yapalım iftara.
Tam gittim abi.
on bir ayın sultanına böyle yenilik yakışır. Bizim mutfak soğuk ayran aşı çorbası.
İlham verici olan daha önce hiç yapılmamışı yapmaktır. Örneğin kutupları tek başına geçen ilk insan olmak. Ben Bob Yavuzland. yirmi yıldır bana işimin sınırlarını anlatıyorlar. Bense yirmi yıldır sınırları aşan adımlar atıyorum.
İşte yeni Chevrolet Cruze'a ilham veren bu. Kupe tarzı sedan tasarım, sekiz hava yastığı, elektronik stabilite kontrol programı ve daha fazlası standart. Ve böyle bir otomobilin bütçenizi aşacağını düşünüyorsanız bu kural da değişmek üzere. Yeni Chevrolet Cruze.
Fly P G S nokta com
yenilendi.
Daha pratik.
Ve de ekonomik.
Üstelik
her saat başı bilet alan ilk üç kişiye
bir tek yön yurt içi uçuş
bedava.
Fly P G S nokta com. Pegasus'ta uçmanın en kolay yolu.
All I have is a story. Legend has it, one night something magical happened. Some strange alchemy. They say his feet hiss like tinder in a crackling fire. But he runs like sparks fly. Every team needs the spark. And so it begins.
Ödediğiniz tutara sınır koyan fatura stop özelliği Vodafone internet paketlerinde.